Arkadaşlar defneler çiçeklerini açtı. Ne kadar güzel çiçekleri var defnenin. Çok güzeller. Ay, hiç dikkat etmemiştim bunca senedir. Bu defnenin çiçeğini fark etmemiştim. Harika güzel çiçekleri var. Ay, çok güzeller defne çiçekleri. Ay, şuraya bakar mısınız? Çok güzeller. Ay, dallar doldu, doldu, doldu. Her yeri çiçek oldu defnenin. Ay, çok güzel. Şuraya bakar mısın? Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Her bitkinin, her şeyin çiçeğini bize gösteriyorsun Allah-u Teala. Rabbim sana sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun ya Rabbi. Defne ağacı, kocaman defne ağacı. Çok güzel, şu dalları görüyor musunuz? Telefonum da güzel çekmiyor. Ay, çok harika bir şey olmuş. Sanki böyle defne değil de çiçek ağacı olmuş. Ay, çok hoş olmuş Allah. Çok güzel, süper. Ne kadar büyük bir defne ağacı bu. Çok güzel, büyük, kocaman olmuş. Şu ağaç olduğu gibi defne ağacı. Defnenin yaprakları çok faydalıdır. Bu defne, defnenin yapraklarını yünlerin içerisine, hububatların içerisine koyuyorsun. Şu yapraklarını toplatıp, toplayıp kurutuyorsun. Bu çay güzel oluyor. Mesela çayın içinde bundan bir tane atarsan bir yaprak. Güzel bir aroma verir çaya. Yünlerin arasına, kazakların arasına koyuyorsun bu yapraklardan. Güvelenmiyor. Hububatların arasına, kuru bakla, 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 bakliyatların arasına koyuyorsun. İçine, kavanozların içine bu yapraklardan, kuru yapraklardan şey olmuyor, böceklenmiyor. Çok faydalı bu yemekleri, et yemeklerine güzel oluyor. Et yemeklerin içine katıyorsun bunu yapraklarında. Ay, doyamadım çiçeğine bakmadan. Çok güzel çiçekleri var. Şimdi zeytinler de açmaya başlarlar. Kocaman defne ağacı.
Çok güzel bir çiçek yer. Defne papatyası mı ne diyorlar buna, çok güzel. Bu da sardunya. Sardunya daha çiçeklerini açmamış. Kocaman olmuş. Bahçede çok güzel görünüyor.